Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle komik videolar çekeceğiz. Tabi. Bayağı da YouTube çekmiyorum. Daha hiç çekesim de yok. Büyüdüğümde herhalde çekerim, bilmiyorum. Şimdi hadi başlayalım. Burada dur. Evet, burada başlıyoruz. Bakalım.
Just did a bad thing. I regret the thing I did.
Adam uçak gibi dönüyor. Adam uçak gibi dönüyor şu an. Lan. Burada ne var ki? Burada ne var ki? Hiçbir şey yok. Hiç komik değil, o ne öyle?
做梦都想不到，来来时候好好的，回不去了。
Adam kaldı orada. Sana kapatsana. <laughs> Ya ama bir şey söyleyeceğim. Söylesem mi? Söyleyeyim, ben söyleyeyim. Geldi geğirdi ya. O nasıl geğirme? Onu kim yapmış lan? Adam yok artık. Adam suların kraliçesi oldu. Oy.
But I gotta get rich. You could check the throwback pics. I been that bitch. I'm a hot girl. I do hot shit.
Köpek yüzüyor.
Не пускайте меня снова с нею.
Bu şimdi büyük geliyor ya.
А не то до боли пропадем мы с ней опять. И не надо.
En fazla herhalde 3 hak vardı. Ben daha başlar başlamaz biraz güldü mü bilmiyorum. Bence en baştan izleyelim. Ben güldüm mü gülmedim bilmiyorum.
Just did a bad
İstersen atlayabilirsiniz. Tabii canınız sıkılıyorsa.
Doğrusu gülmüyorum ki. Neyse güldüm sayılır. Boş boş uğraşıyorum şu an ya. Kaçta kalmıştık? <laughs> Heh.
I been that bitch.
İkisini de güldüm sayılır. Bir tane kalsın.
I do hot shit.
Hadi.
When it's income.
Не пускайте меня снова с нею танцевать, а не то до боли пропадем мы с ней опять. И не надо.
Adamın üstüne bindi. Ne güzel oğlum. Adam köpek ne güzel oyun oynuyor. Ha, yalnızlık lan. Yalnızlık ne kadar kötü. Ne oldu lan orada? Orada ne oldu? Bir şey oldu orada. Göz kötü düştü. Güldüm mü ya? Güldüm herhalde. Çok ses çıkması gerekiyor herhalde. Çok ses çıkması devam. Göz kötü düştü. Hey! Gelin buraya. Hı. Ne güzel işte. Adam Sigma'ya dönüştü. Of. Ne hayalim be. Oh. Damn. Damn.
Что, 50 тысяч за поворотник? А что ты хотел? А что ты хотел? Не хочешь, все тогда оформляй. Братан, давай договоримся. Все, оформляй.
Ha.
Оформляй все.
İşte.
Нет, все, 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 все.
Yazsın.
Будь ласка, Вінстон синій і, будь ласка, Орбіт.
Geçmiş olsun. Adam gitti.
Оцей червоненький. Да, отой.
Ya bu bana büyük geliyor ya. Büyük geldi bu bana. Ne yapsam? Yatarken de öyle oluyor. Hala büyük. Kocaman adam olmuşum. Hala YouTube çekiyorum. Şaka şaka. Demedik ki. O adam ne yapıyor lan? Öbürü de yapıyor. Haşim Murat.
Köpek ne güzel oynuyor. Köpek ne güzel oynuyor ya, ne yaptı? Ya niye adam? Oha. Oha. Oha gerçekten de. Gerçekten de oha ya. Onu tekrar izlemek istiyorum ya. Bakayım bir. Oo aç. Kedi aç ya. Aç gözlü. Oo. Neyse artık. Ne yapıyorsun? Ya dayı ne yapıyorsun? Dayı. Luna Park'a gittiğimizde deneyeceğim lan ben bunu. Şaka şaka, niye deneyeyim? Adam müziği mi değiştirdi? Yani çocuk da önüne çıkıp dans ediyor.
I like your Skechers, you like me, my Gucci shoes. I buy you the best.
Yani. Of be. Of. Helal be köpek. Helal be. Ulan bari üstümü değiştirseydim. Bu ne? Bu mu değişiyor? İyi bari değiştirdim. Ne oldu, ne oldu, ne oldu?
Are you stupid?
Oo, gitmiş. What the fuck?
Тебе удобно? Яйца едят. Пир.
Kedilerin tepkisi işte.
For your last 10 transactions, please press 1. 1.
Like a boss. Oh yes, I keep the
Of. Adam kadına bak be. Köpek akıllı burada. Bu da köpek akıllı. Siz akıllısınız ha. Kameram mı? Bakayım bir. Bu acaba kaç oldu?
Oh my god. Oh my god.
Beyler ben bir üstümü değiştireyim. Bu ne ya?